Merhaba değerli izleyenler, İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle karşınızdayız. Samsun'da ve İlkadım'da haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Kıymetli izleyenler, çevre illerden gelen hasta yakınlarını mutlu edecek projeler İlkadım'da hayat bulacak. Başkan Necattin Demirtaş, Refakatçi Evi projesiyle kentin önemli bir eksiğini kapatacaklarını ifade etti.
Proje hakkında konuşan İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, 2021 yılı bitmeden projeye başlayıp belirli bir seviyeye getirip ilçemizde hizmete koyacağız. Özellikle hastanelere uzak ilçelerden ve kırsal mahallelerden gelen vatandaşların sıkıntısını giderecek proje ile kentin önemli bir eksiğini de kapatmış olacağız, dedi.
Değerli izleyenler, İlkadım zabıta ekipleri simit fırınlarının hijyen koşullarını denetledi.
İlkadım Belediyesi ekmek ve simit imalatı yapan iş yerlerine yönelik denetleme çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Kent genelinde simit ve diğer unlu mamullerin üretimini yapan işletmelere zabıta ekiplerince gramaj ve hijyen denetimi yapıldı.
Kıymetli izleyenler, Saadet Partisi İl Yönetimi Başkan Necattin Demirtaş'ı makamında ziyaret etti.
Saadet Partisi İl Başkanı Salih Şen, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ı makamında ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgi aldı. İl Başkanı Salih Şen, İlkadım'ın vizyon sahibi başkanı ile hizmet ritmini yakalayacağını ifade etti.
Başkan Necattin Demirtaş, belediyede geçirdikleri 2,5 yıl ve geleceğe yönelik yapacakları proje ve çalışmalar hakkında bilgi verdi.
2,5 senedir zor geçti. Yani bayağı bizi zorladı ama şu anda anca normale dönebildik. Bundan sonraki 2,5 yılımız hizmet atağıyla geçecek inşallah. Bizim altın yılımız geride kalmış oldu. Zorluklarımız geride kaldı. Altın işlerimiz ileride olacak inşallah. Necattin Bey gelecek, hepinizi atacak dedi. Biz çalışan insanlarımızın ekmeğiyle oynamamayı kendimize prensip edip kamu kurumunun kurumsal kimliği kazanması için de buna ihtiyacı var. Ama çok ciddi anlamda zorlandığımızı söylemek zorundayım. Niye diyeceksiniz? Seçim kazanıyorsunuz, taraftarlarınız var, sizden beklentileri olanlar var. Siz ona cevap verememiş oluyorsunuz.
İçeride olan adamlar sizin kıymetinizin farkında değil. Yani sizin böyle bir dengemiz oldu, son derece bozuktu. Neredeyse maaş ödeyemez haldeydik. Bunu ilk zamanları zaman zaman da ödeyemediğimiz zamanlarda oldu. Ama şükürler olsun bugünümüze bütün bu zorlukları çok ciddi tasarruf politikalarıyla muhafaza etmiş olduk. Refakatçi evin önümüzdeki ay inşallah şeyini atmış olacağız, temelini atmış olacağız. Burada refakatçi evin amacı şu, hasta yakınlarının ben kendim de aynı sıkıntıyı yaşadığım için zamanında çevreden gelenler işte oteller pahalı, masraflı vesaire, banyo yapacak ya da üstünü değişecek, efendim yemek yiyecek ya da kalacak, her üçü de olabilir, biri de olabilir. Mesela yemek yiyebilir ya da banyosunu orada yapabilir. Bu refakatçi evde biz böyle bir hazırlık yapıyoruz. Bu insanlarımız belediye hizmetlerinden yararlanacak. Şu anda biliyorsunuz şehir hastanesi de yapılıyor. Şehir hastanesiyle bizim araştırma hastanemizin arasına denk geliyor bizim yaptığımız yer. Çevre yolu üzerinde güzel bir tesis yapmış olacağız. Bunu hayata geçireceğiz. Şu anda 50 düşünüyoruz. 50 ailelik düşünüyoruz ama tabii ihtiyaç olursa şeyi artırabiliriz. Sayıyı artırabiliriz. Şimdilik böyle bir başlangıç yapacağız. 75 yaş ve üzerinin ata ocağı dediğimiz küçük çocuklarımızın nasıl kreşe sabah evden alınıp akşam eve bırakıldığı şekilde biz bunları büyüklerimize yapacağız. Türkiye'de bir ilk uygulama bu. Evden büyüklerimizi toplayacağız, bayan ya da erkek. Bizim ata ocaklarımızda burada doktorumuz olacak, hemşiremiz olacak. Onları şehir içi ya da şehirler arası hava şartlarına göre gezilere çıkaracağız. Akşam da evlerine aynı serviste dağıtacağız. Buradaki muradımız evlatlar işte güçte olurken ana baba evde yalnızlık çekmesin, kendi dertleriyle baş başa kalmasın, sosyal toplum içerisinde birlikteliğini devam ettirsin.
Kıymetli izleyenler, İlkadım Belediyesi'ne bağlı ekipler çevreye zarar veren ve kötü görüntü oluşturan metruk binaların yıkımına devam ediyor.
Hemşerilerimizin can ve mal güvenliğini tehdit eden, gençlerimiz için tehlike arz eden mekruh binaların yıkımına devam edileceğini belirten İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, yıkılmaya yüz tutmuş, yangın ve göçme tehlikesi arz eden binaları olumsuz bir durumla karşılaşmadan ev sahiplerinin izni alıp yıkım işlemlerini gerçekleştiriyoruz, dedi.
Kıymetli izleyenler, İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlayıp sunduğumuz haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.